Arkadaşlar, bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda kavanozda kara kovan balı yapımını deneyip test edeceğim. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kavanoza kılavuz petek için normal temel petekten kesim yapıyorum. Bunun amacı arımız kavanoz içerisinde düzgün bir şekilde balını depolayabilmesi için, mum örebilmesi için kılavuz olarak kullanacağız.
Evet, kavanozların ısınması için sıcak suda bekletiyoruz. Mumu daha rahat tutabilmek için bu şekilde kesmiş olduğum mumdan şöyle bir aparat yaptım. Kavanozun dibine yetişebilmesi için bu şekilde koyuyoruz. Kavanoz ısındı. Mum yavaş yavaş eriyor. Mum yavaş yavaş. Ve kavanozun soğuması için, mumun orada kalabilmesi için soğuk suya batırıyoruz ki yapışsın. Evet. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapıştırdım. Bunlar kılavuz amaçlı koyduğum temel petekler. Arı daha rahat çalışabilsin, daha çabuk peteği örebilsin diye ve arının buraya yönlenebilmesi için bu amaçla koyduğum kılavuz petekler. Zaten ufak ufak koyuyorum. Mümkün olduğu kadar ufak koyuyorum. Bu şekilde bir aparat yaptım. Göstereyim. Tekrar ısınan suyumuz. Soğutuyoruz. Yeterli bu kadar. Evet. Gördüğünüz gibi bu da soğudu ve yapıştı. Bu şekilde diğer kavanozları da yapacağım. Evet, görüldüğü gibi tüm kavanozlarımızı hazırladık. Farklı ebatlarda kavanozlar kullandım. Büyüklü, küçüklü ve orta boy. Bakalım hangisinin faydası olacağını göreceğiz. Bu şekilde kovanın üstüne göre hazırlamış olduğum tablom var. Kavanozlara göre deldim. Bunu kovanın üstüne yerleştirip ondan sonra kavanozları bu şekilde koyacağız. Gördüğünüz gibi.
Bunları yerleştirdikten sonra kovanımıza koyacağız. Nasip olursa bu pazar bunu işlemi gerçekleştireceğiz ve tekrar videomu çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.